Napoli'de erkeklere yönelik bu mağaza kravatlarıyla müşterileri kendine çekiyor. Dünyanın belki de en ünlü kravat mağazalarından biri burası. Firmanın sahibi Maurizio Marinella müşterilerle tek tek ilgileniyor. Ailesi bu mağazayı 3 nesildir işletiyor.
Dedem ve babam bana her zaman şunu söylerdi. Son derece sıradan, gri bir takım, takılan kravata göre farklı bir görünüm kazanır. Kravat, erkeğin süsü, şıklığın da simgesidir.
Napoli kıyılarındaki zarif gezinti yeri Riviera di Chiaia. 1914 yılında Dede Eugenio Marinella burada İngiliz stilinde küçük bir mağaza açmış. Dükkan bugün turistler kadar ünlülerin de uğrak yeri olmuş.
Eski Cumhurbaşkanı Sarkozy, İspanya Kralı Bill Clinton, bu da Monaco Prensi.
Fiyatı birkaç yüz euroyu bulan kravatlar Napoli'nin klasik hediyeliklerinden.
Dedem Amerika'da yaşıyor. Önceden buranın sürekli müşterileri arasındaydı. Şimdi ben ona Marinella'dan bir kravat hediye etmek istiyorum.
Önceden sık sık gelirdim, şimdi yurt dışında yaşıyorum ama kravatlarımı yine de buradan alıyorum.
Eğer Napoli'ye geldiyseniz zerafet için buraya uğramak şart. Hatta erkekler için bir mecburiyet.
Konfeksiyon atölyesi şirketin kalbi. Her kravat elle dikiliyor. Günlük üretim 120'yi aşmıyor. Maurizio Marinella kravatları kendisi tasarlıyor ve kumaşları özel olarak İngiltere'de yaptırıyor. Bu bir firma geleneği. Ayrıca her hafta yepyeni 800 örnekten oluşan bir koleksiyon çıkarıyor. Guglielmo Gallo firmanın sürekli müşterilerinden. Kumaşı kendisi seçiyor ve kendi ölçülerine göre kravat yaptırıyor.
Çoğu müşterimizin özel istekleri oluyor. Daha uzun, daha dar, daha geniş, küçük ya da büyük düğümlü. Müşteri eğer şurası daha dar olsun derse bir saat içerisinde ona göre kesilip yeniden dikiliyor.
Tıpkı dedesi gibi Maurizio Marinella da her sabah saat 6.30'da dükkanı açıyor ve espresso eşliğinde müşterileriyle sohbet ediyor. Günde 14 saatini mağazada geçiriyor. Bu dükkan onun bütün hayatı. Modern showroom arkadaşların da buluşma noktası. Maurizio her şeyle ilgileniyor. Hatta arada kravat bağlama kursları bile veriyor. Ama en zoru papyon bağlamak.
Böyle tutmanız lazım. Tıpkı bir mandal gibi. Bu öne gelecek. Evet, öne gelecek, yukarı ve içeri.
Sürekli çalışmak gerekiyor. Tıpkı kravatta olduğu gibi onu bakmadan bağlayabiliyorum.
Dede Eugenio Marinella da yapılan işin kişiye özel olmasına önem veriyordu. Aynı kravattan en fazla 4 adet üretiyordu. Talep arttı ama kural günümüze kadar değişmedi.
Bu geleneğe sadık kalmak istiyorum. Yaklaşık 100 yıl önce böyle başladık ve böyle başarılı olduk. Bunu değiştirmek istemiyoruz doğrusu.
Bir saatten kısa süre içinde Guglielmo Gallo'nun kravatı hazır. Tokyo, New York ve Paris'te de Marinella butikleri var ama özel dikimler sadece Napoli'deki merkezde yapılıyor. Maurizio Marinella, oğlunun mağazayı dördüncü nesilde yönetmesini umut ediyor.